özellikle o kötü hava şartları deprem bölgesindeki ekiplerin devre dışı kalması, hasar gören yolların ulaşımı güçleştirmesi gibi elimizde olmayan sebeplerle hep beraber sıkıntılı bir dönem geçirdik. Malatya'ya depremin beşinci günü geldiğimizde durumu yerinde gördük. Bakanlarımızın, kurumlarımızın, belediyelerimizin Gönüllülerimizin en önemlisi milletimizin samimi gayreti ve desteğiyle kısa sürede durumu toparladık. Bu vesileyle bir kez daha depremde ebediyete intihal eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Hep birlikte gelin birer Fatiha okuyalım. Malatya'mızın ve sizlerin başı sağ olsun. İlk depremin üzerinden geçen 23 güne rağmen her biri ayrı birer deprem büyüklüğüne ulaşan artçı sarsıntılar maalesef devam ediyor. Geçen hafta Hatay'da meydana gelen 6,4 ve 5,8 şiddetindeki depremler sırasında biz de Kahramanmaraş'taydık. Dün de öğle saatlerinde Malatya'da 5,6 büyüklüğünde şiddetli bir depremle sarsıldık. Zaten endişeli olan şehirlerimiz bu artçı sarsıntılar sebebiyle sürekli teyakkuz durumunda kalıyor. Hasarlı binalarda yeni yıkıntılara yol açan artçı depremlerde hayatını kaybeden ve yaralanan vatandaşlarımız oldu. Bilim insanları ülkemizde daha önce eşi benzeri görülmemiş bir deprem fırtınasının yaşandığını dile getiriyor. Şimdiye kadar meydana gelen irili ufaklı deprem sayısı 11 bini buldu. En küçük bir ihmalin, hatanın veya umursamazlığın bedelini insan canıyla ödediğimiz hassas günlerden geçiyoruz. Bunun için bir kez daha Deprem bölgesindeki vatandaşlarıma hasarlı binalardan uzak durmaları gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Lütfen her ne sebeple olursa olsun canınızı tehlikeye atacak adımlardan imtina edin. Devlet ve millet olarak asrın felaketi karşısında asrın dayanışmasını sergileyerek engelleri aşmanın çabasındayız. Depremin Hemen akabinde bölgeye gerçekleştirdiğimiz ziyaretlerde yıkımın boyutuna bizzat şahit olduk. Geçen haftadan itibaren başlattığımız il ve ilçe ziyaretlerimiz vesilesiyle sahada yürütülen faaliyetleri yerinde görüyoruz. Dün Adıyaman merkez ve göl başındaydık. Doğan şehirden önce de Afşin ve Elbistan'ı ziyaret ettik her türlü ihtiyaçlarının karşılanmasında deprem zedelerimizin yanındayız. Hane başı onar bin liralık ödemeler sürüyor. Kiraya çıkacak hak sahipleri için 15 bin lira taşınma ve 3 ila beş bin lira arasında kira yardımı yapıyoruz. Taşınma paralarının ödenmesine de başlandı. Depremde hayatını kaybedenlerin yakınlarına acil ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için yüzer bin lira veriyoruz. Geçici barınma ve gıda sorunlarının çözümü konusunda önemli ilerleme kaydettik. İlçemizde dağıttığımız çadır sayısı 3.750'yi aşıyor. Sayısı 530'u bulacak konteynerları belirlenen alanlara kurmaya başladık. Günde 3 öğün sıcak yemek veren 13 seyyar mutfağımızın faaliyetlerinin yanı sıra kumanya ve gıda dağıtımları da sürüyor. Ayrıca doğan Doğanşehirli çiftçilerimizi 6100 ton yem, 164 hayvan çadırı, 162 branda göndermek suretiyle destekliyoruz. Kardeşlerim, depremin yıktığı altyapıyı hızla onarmak için yoğun çaba sarf ettik. İlçemizde tüm mahallelere su ve elektrik verildi. Biraz daha hassas bir konu olan gazla ilgili çalışmalarda devam ediyor. Deprem ve heyelanlar nedeniyle ilçemizin karayolu altyapısında oluşan tahribatı giderdik. Karayolları ekiplerimiz her yerde olduğu gibi Doğanşehir'de de canla başla çalışıyoruz. Enkaz kaldırma çalışmalarımız sona erdikçe şehirlerimizin yeniden imarı süreçlerini başlatıyoruz. Bu çerçevede ekiplerimizce ilçemiz genelinde 6296 binadaki 10127 bağımsız bölümün yıkık acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğu belirlendi. Malatya genelinde bu rakam 28.914 bin binada 86.332 bin bağımsız bölüme ulaşıyor. Bu tespitler ışığında inşa ve imar çalışmalarını hızlandırdık. Malatya'da 62.000 konut ve 16.714 köy evi inşa edeceğiz. İnsanımızın canını tehlikeye atan tüm binaları yıkıp, daha sağlam zeminlerde yenisini yaparak vatandaşlarımıza teslim etmekte kararlıyız. İnşallah en kısa zamanda Doğan şehri yeniden ayağa kaldıracağız. Geçmişte bunu defalarca başardık. Elazığ, Malatya, İzmir, Düzce, Van, Antalya, Muğla yangınlarında Kastamonu Sinop, Bartın, Giresun selafetlerinde bölücü terör örgütünün saldırıları sonucu enkaza dönen il ve ilçelerimizde bunu yaptık. Yapamazsınız, başaramazsınız diyenlere rağmen vatandaşlarımız verdiğimiz sözleri her seferinde yerine getirdik. Siz bize inandınız. İtimat ettiniz. Güvendiniz. Hamdolsun biz de şimdiye kadar size asla mahcup olmadık. Asrın felaketi olarak nitelenen bu imtihanın üstesinden de Malatya için, Doğanşehir için hemen şimdi diyerek inşallah sizlerin desteği ve duası sayesinde bunu başaracağız. Vatandaşlarımızı huzuru kalple ikamet edebilecekleri konforlu, güvenli ve modern binalara muhakkak kavuşturacağız. Kimin ne dediğine bakmadan gecemizi gündüzümüze katarak çalışacak. Allah'ın izniyle sizlere verdiğimiz sözü muhakkak tutacağız. Yeni yerleşim alanlarını il ve ilçe merkezlerinde 3 veya 4 katı geçmeyecek binalar şeklinde ve şehirlerimizin özgün mimarisine göre planlıyoruz. TOKİ binaları tekniği ve inşaatıyla depremden yüz akıyla çıktılar. Bunun için yeni binalarda da aynı sistemi uygulayacağız. Yeni yerleşim yerlerimizi jeolojik, jeofizik, jeoteknik, hidrojeolojik, sismo tektonik, morfolojik bütün bu incelemelerle birlikte yerleri buna göre seçiyoruz şehirlerimizi ovalardan dağlara doğru taşıyarak hayatı ve zemin sıvılaşması gibi tehditlerden uzak yerlerde inşa etmemiz gerektiği herkesin ortak kanaatidir. Üniversitelerdeki hocalarımızla, mühendislerimizle, mimarlarımızla, şehir plancılarımızla yürüttüğümüz çalışmalar her aşamada bize rehberlik ediyor. Şehirlerimizin kültür, sanat, tabi ve tarihi doku, sosyoloji, demografi gibi hayati özelliklerini korumak önceliklerimizin en başında geliyor. Eski yerleşimlerin ihyasını da yüksek bina ve yoğunluk dışında alternatiflerle yapacağız. Malatya başta olmak üzere depremde zarar gören şehirlerimizdeki dini ve kültürel mekanlarımızı tarihe vefa geçmişe saygı anlayışıyla muhafaza edeceğiz. Afet yönetim sistemimizi ülkemizin karşılaşabileceği tüm felaketleri ve sonuçlarıyla ilgili çalışmaları yürütebilecek şekilde geliştireceğiz. Kentsel dönüşüm konusunda artık kimsenin kaprisleriyle ideolojik bağnazlıklarıyla kaybedecek vaktimizin olmadığını görüyoruz başta ana muhalefet olmak üzere yavru muhalefet hepsinin kentsel dönüşümle ilgili geçmişte söylediklerinin bütün kayıtları elimizde mevcut. Ve bunları özellikle milletimize yansıtacağız. Tekrar tekrar izleteceğiz ve kentsel dönüşümle ilgili dün bunlar neler söyledi, bugün neler söylüyor. Bak onun bedelini ödüyoruz. Artık bu bedeli kimsenin bu millete ödetme hakkı yok. Ve bunda başaracağız. Bugüne kadar tecrübelerimizi ve karşılaştığımız engelleri göz önüne alarak kentsel dönüşüm projelerini mümkün olan en kısa sürede bitirecek öyle bir modele yöneleceğiz. Depremlerin hayatımızın bir gerçeği olduğunu unutmadan hazırlıklarımızı süratle tamamlamak için ne gerekiyorsa yapacağız. Elbette bu arada 6 Şubat depremlerinin yaralarını sarmak için var gücümüzle çalışacağız. Malatya'da iş yerleri yıkılan veya kullanılamaz hale gelen çok sayıda esnafımız var. Hepsini de biliyoruz ve onların da yaralarını saracağız. Allah'ın izniyle bir yıl içinde depremde yıkılan şehirlerimizi konutundan iş yerine her şeyle yeniden ayağa kaldırmayı hedefliyoruz. Bunun için sizlerden çok değil. Sadece bir yıllık müsaade istiyoruz. Türkiye'de bu işi bizden daha iyi, daha hızlı, daha adil yapabilecek başka kimsenin de olmadığına inanıyoruz ve bunu Van'da, Bingöl'de, Elazığ'da, İzmir'de, bütün buralarda icra ettiğimiz o konutlarla benim halkım biliyor. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Rabbim bizleri bir daha böyle musibetlerle sınamasın diye dua ediyorum. Sizleri en kalbi duygularımla tekrar selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.